Bu benim meselem. Kimse karışmasın dedim. Sen de karışma abi.
Ya tuhaf bir havası var bu adamın. Ve bir rahatsız ediyor insanı. Ya da ben artık herkesten şüphelenir oldum. Ya da belki de Sinem ablayı üzdüğü için öyle geliyordur bana.
Bu arada ben de boş durmuyorum. Bir yandan da onları arıyorum. Haberin olsun.
Gelin dizimizin yeni bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Cihan ve Hançer'i bekleyen kumpaslar, olaylar daha yeni başladı diyebiliriz. Metin hırslarının ve öfkesinin hıncını, Develioğlu ailesini içten içe yıkıp, kendini lider göstermek için akıl almaz oyunlarını devreye sokmaya başlayacak. Siz de, Cihan en kısa zamanda Metin'in gerçek yüzünü anlamalı diyorsanız, bir beğeni yapabilirsiniz. Mukadder çok akıllı bir kadın, her ne kadar sussa da, her şeyin farkına varacak. Metin'in Cihan'a olan kini, her gün biraz daha artmaktadır. Dizi analizleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.